T E D E S C O döneminde parladı, Portekizli teknik direktör Jose Mourinho döneminde istediği süreyi bulamayan İsmail Yüksek, Domenico Tedesco'nun takımın başına geçmesiyle birlikte vazgeçilmez isimlerden biri oldu. Büyük çıkış yakalayan milli futbolcunun performansı Avrupa ekiplerinin de dikkatini çekti. Stuttgart ve Brighton izlemeye geliyor. Türkiye gazetesinde yer alan habere göre, İsmail Yüksek'i Beşiktaş derbisinde Stuttgart ve Brighton gözlemcileri izlemeye gelecek. Sarı lacivertlilerin milli yıldız için transfer kararının ise çok net olduğu belirtildi. Fenerbahçe S A T M A Y A C A K Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek'i satmayı kesinlikle düşünmediği aktarıldı. Sarı lacivertliler, yirmi altı yaşındaki futbolcuyu takımda tutma konusunda son derece kararlı. on bir milyon euro bu sezon on üç maçta görev alan İsmail Yüksek, bir asistlik skor katkısı verdi. Milli futbolcunun Sarı lacivertlilerle iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunuyor. İsmail'in güncel piyasa değeri ise on bir milyon euro.